Nevşehir Belediyesi'nde görev yapan Sait Özcan ve Melis Dağtekin çifti gökyüzünde sıcak hava balonunda kıyılan nikah ile evlendi. Havada yapılan havalı evlilik çiftleri büyüledi. Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Kapadokya'da nikahlarını peri bacaları arasında yükselen sıcak hava balonunda gerçekleştirmek isteyen Sait Özcan ve Melis Dağtekin çiftinin hayali gerçek oldu. Çiftler sabah erken saatlerde aileleri ve arkadaşlarıyla birlikte Paşabağı'na geldi. Burada Voyage Ballons tarafından kendileri için hazırlanan sıcak hava balon sepetine binen çift, kaptan pilot Hakan Yıldız'ın kullandığı sıcak hava balonu yerden bin metre yükselerek Kapadokya bölgesinin eşsiz güzellikteki vadileri üzerinde uçtu. Gökyüzündeki yüzlerce sıcak hava balonu ile birlikte Göreme beldesindeki Aşk Vadisi üzerine gelen sıcak hava balonunda gün doğumu ile birlikte nikah töreni gerçekleşti. Belediye başkanının kıydığı nikahta şahitler de bu mutlu ana eşlik ettiler. Eşine sürpriz yapmak için balonda nikahlarının kıyılmasını arzuladığını ve bunu gerçekleştirdiği için çok mutlu olduğunu belirten damat Sait Özcan ise başkan ve Voyage Ballons firması yetkililerine teşekkür etti. Gelin Melis Özcan ise hayal bile edemeyeceğim bir şekilde evlendim. Hayatımda ilk kez balona bindim ve bu heyecanla birlikte nikah törenimiz gerçekleşti dedi.